Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uTorrent'te indirme hızınızı nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim. İki adet yöntem göstereceğim. Birinci yöntemimizle başlayalım. Öncelikle indireceğiniz torrentin üstüne gelin. Sağ tıklayıp bant genişliği ataması kısmından bant genişliği atamasını yükseğe alın arkadaşlar. Bu birinci yöntemimizdi. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntem için açıklamada verdiğim linkten bu siteye geliyorsunuz. Subscribe to channel diyorsunuz. Buradan kanala abone oluyorsunuz. Sonra da tekrar buraya dönüp get your link diyorsunuz. Ve beş saniye bekliyorsunuz. Buradan dosyayı indir diyorsunuz. Ve buraya geliyor. Bunun içindeki kodların hepsini C T R L A ve C T R L C ile kopyalıyorsunuz. uTorrent'e gelip indireceğiniz dosyanın üstüne gelip izleyiciler kısmına gelip buraya izleyici ekle deyip buraya yapıştırıyorsunuz ve tamama basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi izleyicilerimiz eklendi. Bunlar yavaş yavaş aktif olarak indirme hızını arttıracaktır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I be what I want, I like a toddler. Call it the garbage, I need me a spot.